Kanalıma hoş geldiniz hanımlar. Bugün tığ işi çalışmamız var. Bakın ben böyle sizlere çok güzel minik minik e, gül diyemeyeceğim fakat ismini size söyleyemiyorum sevgili hanımlar. Şöyle çok güzel çiçek ördüm. Bakın bunların ismi lale midir? Ne dersiniz bilmiyorum. Kusura bakmayın. Ben pek beceremedim Türkçesini. Bu şekilde bunları süs olarak kullanabilirsiniz. İstediğiniz her yerde ne için kullanmak isterseniz onun için yapıp örüp kullanabilirsiniz sevgili hanımlar. Ama çok hoş ve çok şık duruyor. Güzel. Şöyle hakiki çiçek gibi. Ben şunları şöyle kenara bırakacağım. Yani e, örgümüz Tunus e, tığ işi örgüsü sevgili hanımlar. Şimdi örerken görürsünüz. Fakat çok kolay, çok da güzel duruyor. Benim şöyle şu renk ipim var. Arta kalan iplerimle sizlere modellerimi anlatmaya çalışıyorum sevgili hanımlar. Şöyle şu iki güzel, çok hoşuma gitti. Ben beğendim. Bakalım sizler de beğenecek misiniz sevgili hanımlar? Benim iki buçuk numara tığım var. Onunla sizlere modelimi anlatmaya çalışacağım. Şöyle bir tane halka yapıyorum. Bu şekilde bir daha göstereyim. Normal ilmek alır gibi şöyle tığımızı bu şekilde halkamızı yaptık. Şimdi ben buraya burayı tutuyorum bu şekilde. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on dört tane zincir atacağım. on iki, on üç, on dört. on dört tane zincirimizi çektik. Bu halkamız böyle kalacak. Şimdi buradan bir, iki, üç, dört ve beşinci zincirimin içine batarak bir tane şöyle bir filiz yaptım. Sonra Hemen birinci zincirimin içine, yani bir sonraki zincirimin içine battım, ilmek çıkardım. Sırasıyla her zincirin içine batarak bu şekilde zincir çıkarıyoruz. Halkamıza varana kadar. Evet. Kaç zincirimiz olmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincirimiz var tığımızın üstünde. Ve on birinci zincirimizi de halkamızın içine girerek şu ikisini bir örüyorum. Sonra ikisini bu şekilde bakın iki iki geri gidiyorum. Ve tığımızda bir ilmeğimiz kalana kadar ördük. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Hemen şu ara boşluğa, bakın şuraya, şu boşluğa, şu ilk boşluğa girerek sık iğneyle tutturdum. Şimdi ne yapıyoruz sevgili hanımlar? Şu ara boşluklara girmeyeceğiz. İlmeğimizin, bakın modelimizi şöyle, bilmiyorum net olarak görebiliyor musunuz? Şöyle kamerayı biraz netleştirebilir miyim acaba? Evet. Şu arka kısmında şu tek zincire gireceğim. Şuraya. Şu tek zincirin içine girip ilmek çıkaracağım. Sırasıyla ilmeklerimizi yine halkamıza kadar çıkarıyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane ilmeğimizi çıkardık. Şimdi yine şu halkamızın içine batarak on birinci ilmeğimizle hemen ikisini kapattık. Sonra böyle tek tek gidiyoruz bakın. Birer birer çekerek, yani tığımızın üstündeki ilmeği saymıyoruz. Bir bir örerek tığımızın üstünde bir ilmek kalana kadar örüyoruz. Yine bir, iki, üç, dört ve beş tane zincir çektim. Yine şu ilk ara boşluğa batıyorum ve sıkılaştırdım. Yine ön tarafa değil arkadaki tek zincirimize bakın bu şekilde girerek ilmeklerimizi çıkarıyoruz. Evet, on tane ilmeğimizi çıkardık. on birinciyi halkamızın içine girerek hemen iki ilmekle, yani ikisini bir sık iğneyle kapattık. Şimdi tek tek gidiyoruz. beş tane zincir çekiyorum. Yine şu filizi yapmak için ilk boşluğa battım. Hemen şöyle bir sıkıştırdım. Yine arka zincirine, şu arkadaki tek zincirlerine girerek ilmeklerimizi çıkarıyoruz. Ve son ilmeğimizi de halkanın içine batarak çıktık ve hemen ikisini kapattık. Sonra tek tek gidiyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş. Bu şekilde arkadaşlar on altı tane on altı tane filizimiz olana kadar bu şekilde şu halkanın içinde örgümüzü örüyoruz. Şimdi ben bunu şöyle kenara bırakıyorum. Burada bakın hanımlar, örmüş olduğum on altı tane filizimi tamamladım. Çiçeğimi yaptım. Bakın bu şekilde. Bunu size nasıl yapacağını göstermek için, yapacağınızı göstermek için başladım. Şimdi buna devam ediyorum. Bunu tamamladık sevgili hanımlar. Şimdi şu kenardan dikmemiz lazım. Şunu dikeceğiz ki lalemiz, çiçeğimiz oluşsun. Şu alt ipini çekince zaten burası tamamen kapanıyor. Gördüğünüz gibi ipi çekince kapandı. Ben şimdi size bunu nasıl dikeceğinizi göstereceğim. Ben iğne kullanmıyorum sevgili hanımlar. Bu ikisini böyle birleştirerek tığ ile örüyorum ben. Hemen şu ilmeğimi aldım ve şu karşı filize birleştirdim. Şimdi bakın sevgili hanımlar. Batıyorum şurada ilk halkaya ve karşı tarafta da ikinci halkaya batıyorum. Tek alıyorum yalnız. Şu ikisini bu şekilde örüyorum. Yine bir dahaki halkaya girdim. Karşı taraftan da halkayı aldım. İpimi alıyorum. Karşıya çektim ve ördüm. Yine şurada bir dahaki zincirin içine giriyorum ve karşı taraftan da hemen karşı zinciri alıyorum ipi. Bunu da böyle örüyorum. Ben birleştirmeyi iğneyle yapmıyorum sevgili hanımlar. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Çok temiz bir örgü. Eğer böyle tığla örerseniz herhangi bir Dikiş yeri falan belli olmayacaktır. Çok güzel duruyor çünkü. Şunu bir daha düzeltelim. Evet. Bir dahaki zincirin içine giriyorum. Halkanın içine. Karşı taraftan da alıyorum halkayı. Şöyle girdim. İlmeğimi çıkardım ve ördüm. Bakın sevgili hanımlar. Şöyle bir duruşu var. Hiç birleşme e, noktası olduğu bile belli olmuyor. Böyle örerseniz örgünüzü, yani tığ işinizi, ben bu şekilde örüyorum. Hemen bir dahaki zincirin içine girdim ve karşı taraftan da aldım halkamı, birleştirdim ve kapattım. Bir dahakine girdim ve karşı taraftan da aldım bu şekilde, çıktım ve kapattım. Bir dahakine giriyoruz. Bu dikişi şu orta yeri kapatmadan yaparsanız daha kolay olacaktır. Burayı sıkıştırınca sevgili hanımlar ister istemez dikerken, yani tığla dikerken biraz zorlanacaksınız. İpini çekmeden, sıkıştırmadan dikişinizi yaparsanız daha kolay olacaktır. Burada bir püf noktası sevgili hanımlar. Evet. Şu son zincirimin içine de gireceğim. Şöyle şuraya da girdim. Bunu tek alıyoruz. Evet. Bu şekilde çıkardık ve kapattık.
Ve son zincirimizi de alarak çiçeğimizi bu şekilde birleştirmiş olduk. Bakın sevgili hanımlar, gayet hoş ve temiz durdu bu çalışmamız bu şekilde. Şimdi hemen bunu koparıyoruz. Bu ipimizi şöyle bir sıkıştırarak içinden çekiyorum ve kapatıyorum. Evet, bakın bunu da çekince tam hemen sıkılaşmış oldu. Hemen şöyle bir bağlıyorum bunu sevgili hanımlar. Fazla tığla çekmeye hiç gerek yok. Bakın ördüğümüz yer ne kadar güzel oldu. Şimdi bu şekilde çiçeğimizi çevirdik. Şurası örmüş olduğum, tığla örmüş olduğum yer. Gördüğünüz gibi çok hoş ve çok şık durdu. Şuradan girerek iki ipimi çekmek istiyorum. Evet, bunları çıkardık. Gördüğünüz gibi gayet hoş ve şık oldu. Şimdi buraya ben şöyle bir içine şöyle güzel bir rengimle şunları kenara alalım. Çok güzel oldular arkadaşlar. Değişik değişik renkler kullanarak yapabilirsiniz. Ben şimdi şöyle bunun içine şu rengi kullanacağım. Böyle parmağıma sarıyorum. Bu kadar yeterli gelecektir. İpimi biraz uzun kesiyorum. Sonra burayı keseceğim sevgili hanımlar. Bakın. Ve bu ipimi şu orta kısımdan bağlayarak sıkıştırıyorum.
Burayı sıkıştıralım bu şekilde. Şimdi ne yapıyoruz sevgili hanımlar? Bakın, bunu biraz kısaltacağız. Şuradan tutuyorum. Şöyle makasımla kısaltıyorum. Biraz daha düzeltelim. Sonra ne yapıyoruz şimdi? Bakın sevgili hanımlar, bunu şuradan tığımla girerek şu ipimi buradan altından çıkaracağım. Buradan çekeceğim. Tabii bakalım bu kalın ipi buradan çıkarma şansımız olacak mı? Çünkü çok kalın. Önce bir ikisini çıkarıyorum. Evet, sonra kalan iki ipimi de çıkarmam lazım. Şimdi onu da tığımla alıp çıkaracağım. Evet, bunu da çektik. Evet, şöyle bir şöyle bir görüntüsü var bakın. Gayet hoş ve şık oldu. Bunları nerede kullanmak istiyorsanız, ne için kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz sevgili hanımlar. Ee, süs olarak kullanabilirsiniz. Hediyelik yapabilirsiniz. Ee, yani şu içindeki renkleri koymadan bunları böyle nikah şekerleri için e, paketler, poşetler olarak yaparak şimdi nikah şekeri içine koyup kapatabilirsiniz. Çok hoş ve çok şık duruyor. Ben çok beğendim. Ee, değişik değişik renkler yapıp örüp koyabilirsiniz. Bunu sizlerle bugün paylaşmak istedim sevgili hanımlar. Umarım yani beğenmişsinizdir.
Güzel bir tığ işi. İstediğiniz renkleri kullanın. Nerelerde kullanmak isterseniz de size kalmış. Ben böyle bunu sizlerle paylaşmak istedim sevgili hanımlar. Evet. Bir dahaki videomda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı kalın. Mutlu kalın. Şöyle güzel modellerle kalın. Görüşmek üzere diyorum.